Merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar yine tadilat tamirata devam ediyor. Gördüğünüz gibi oraya bir parça koydu. Sedefkar mı, marangoz mu, tamiratçı mı, yoksa tornacı mı, ne olduklarını çözemedim. Bunlarda her şey var arkadaşlar. Artık adamlar aşmışlar.
Ahşap olunca ahşabın her türü. Her türü var.
Her türlüsü var yani diyorsun.
Yani tek ahşap olsun.
Recep Baba da burada torna işliyor.
Allah Allah.
Adam resmen gördüğünüz gibi Recep Baba da burada. Nerede o parça? Şu elimde gördüğünüz parçanın aynısını birebirini yapıyor. Yani şurada gördüğünüz gibi buradan söküldü. Burada tek tek açılıyor. Az parça, yani şu parça arkadaşlar. Nerede göstereyim? Sandalyedeydi. Sandalyenin şu yan parçası. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunun bir tanesi eksikti. Şimdi o eksik parçayı tamamlamaya çalışıyor. Bundan sonra bir parçası kalıyor. Onu da yapınca artık şöyle göstereyim size. Bunun şuralarda delikleri var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Hepsinde, her tarafında delikler var. Altında, üstünde, yanında. Bunlar bu şekil o deliklere geçiyor. Bakın burada yapılmış, altı bitmiş. Tabii bu ortasında da delik var. Bakın. Dikmesi de var bunun. Görüyor musunuz? Şu dikme. Şu dikme de şu ortaya geliyor. Onu da yaptı. Herhalde bitirmiştir. Nereye koydu bilmiyorum ama belki de o parça kaldı. Bilmiyorum hangilerini yaptı. Burada gördüğünüz gibi yapıp yapıp atıyor. Onu da yapmış. Şimdi zımparasını yapıyor. Avucunu aç abi, avucunu. Şöyle açtım avucuna lap diye bitiyor.
Ver bakayım. Bakın. Bunu da yaptı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ufacık parçalar arkadaşlar. Yani toplasanız 2,5 santim yok. Belki de 2 santim. Onu da buraya atıyoruz. O da kutuya gitti. Kaldı bir parça. Recep Baba oyuyor. Öbürü fazla ama Recep abi. Orayı bitir, ondan sonra en sona git. Gene kırılmasın. İncelmesin arkadaş. Recep Usta'nın aletleri bunlar arkadaş. Bir sürü aleti var. Bunlar gördüğünüz gibi bunlarla hepsinin kendine özveri işlevi var. Recep Baba son parça yaptıktan sonra birlikte görüşürüz. Yunus Usta da burada devam ediyor. Bu veremli 7. gün mü 8. gün mü ne oldu? Bunu bitirdik. Bu eksik parçaları ama işte sağlamlaması kaldı. Ufak tefek tadilat tamirat edilecek yerler var. Bakın şöyle göstereyim size. Onlar var. Hayırlısıyla bu şu gördükleriniz iki tane şurada şeyimiz var. Yapılacak sandalye var. Bir bu. Bir de şu sandalye. Onlar da bittikten sonra bunları kaldırmak amaçlı cilaya alınacak. Ciladan sonra da içeri kaldırılacak. Macun falan çekildikten, tutkalı falan ne diyorsunuz onu işte. Dolgular olduktan sonra bunlar ciladan sonra içeri kalkacak. Öbür parçaları devam edilecek. Bunda bayağı işçilik vardı. Her tarafı deforme olmuş arkadaşlar.
Ne oldu? Burası da bitti mi bu taraf?
Bitti abi bu da.
Komple mi bitti?
Evet, bu kaldı.
Bu bitti.
Zımparası. Eksiği daha yok.
Tamam. Bunun işi bitti yani.
Evet.
O zaman iki sandalye kaldı.
Nasipse iki sandalye dediğim gibi.
Ondan sonra bunlar yapıldıktan sonra şey olacak.
Cila.
Cila yapılacak. Ondan sonra öbür parçalara devam edilecek.
Ondan sonra öbür parçalara devam edilecek.
Bunlar kalkacak. Ama bak orayı kes. Orada şuraya bir parça koymuştum. Onu da ayıklasın. Evet. Bir bakalım. Yunus Usta rahatladı. Sıra Recep Baba'da. Son parçayı da yaptı herhalde. Bunun parasını çektiğine göre. Bitirdin galiba Recep Baba.
Bitti abi.
Tamam. Sen bunu al. Evet. Yenisi geldi. Yeni sandalye. Bakın burada eksik var. Şöyle geziyoruz. Şurada da eksik var. Gördüğünüz gibi. Şurası deforme olmuş. Değil mi? Burası deforme olmuş.
He. Bak.
Nerelerde var başka eksik?
Bakacağız işte.
İşte.
Şurada eksik macun doldurmuş. Şurada macun yeri var. İşte şurada eksik. Şimdi bakacağız. Bunda kabarık yok. Ufak tefek şu var. Biraz şu ucunda var.
Onu gördüm.
Eksikler.
Evet. Arkadaşlar böyle parça parça döndere döndere
Evet.
döndere döndere şey yapıyoruz.
Evet.
Evet, Recep Baba da bitirdi arkada. Evet lazım dedi. Tamam dedik. Şimdi delik işine geçecek birazdan.
Delikçi Mehmet Efendi olacak.
Evet. Evet. Yine ufacık parçalarla tadilat tamirat işi. Diyorum uzun video yapmayayım.
Yine uzun yapıyorsun.
Vallahi uzun oluyor. Ne yapayım ya? Sizin işler çok uzun aga ya.
Aga Bey, bizim işler öyle. Saatlerce bir parçayla uğraşıyoruz anasını satayım.
Şuraya, şu parçayı şuraya uyduracak işte.
El tutmuyor, ayak tutmuyor. Saatlerce.
Evet. El tutmuyor. Sen de ne yapacaksın?
Cımbızla tutacağım.
Cımbızla tutacaksın.
Nereydi? Şurasıydı.
Akıl kârı değil sizin işiniz diyorum her zaman ama
Ne yapacaksın abi?
yapacak bir şey yok diyorsun.
Bizim gibi bir şeyler aptallar da olacak ki bu işler olsun.
Yoksa kimse yapmaz bu işleri.
Yoksa kimle uğraşacak anasını satayım.
Recep Baba inceliyor. Ona göre delik yerlerini ayarlasaydın Recep abi.
Abi evelallah her türlü ayarlarız, sen rahat ol.
Her türlü deleriz diyorsun yani. Hallederiz.
Evelallah abi.
Tornayı yaparsak diyorsun bunu da yaparız. He?
Yani.
Tornacı Recep Baba ya. Adam resmen şaheser yaratıyor burada ya. Yani işimiz bu diyor adam. Yunus Usta da burada ufacık ufacık parçalarla uğraşıyor adam. Ne diyelim, Allah kolaylık versin.
Amin cümlesine inşallah. Ha, burada bir tane daha eksikti.
Yani
Neyse ona da ben bir yamalama ayarlarım.
neyse. Şunu da yaptıktan sonra şu sandalyenin de tadilat tamiratını. Ondan sonra erken erken şey yapma.
Ya hocam ne ettin ya? Daha yeni biz öğlen kıldık geldik ya.
Sen geç kıldın oğlum namazına.
Allah Allah.
Bunu da bitir.
Ben mi geç kıldım hocam erken okudu.
Vallahi sen Erdem gelince bir 15-20 dakika oyalandın sen. Evet arkadaşlar.
Ya hocam birazcık acele etme.
Görüşmek üzere. Fazla uzun olduğu zaman videoyu atmak da zor oluyor gerçekten.
Arayı biraz aç.
Telefonla şey yapıyoruz. Olmuyor. Görüşmek üzere.